Yeşilçam'ın usta oyuncularının çocukları da en az kendileri kadar ilgi çekiyor. Özellikle de onların annelerine mi yoksa babalarına mı benzedikleri uzun uzun tartışılıyor. İşte Yeşilçam oyuncularının bilinmeyen çocukları. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Hülya Koçyiğit. Hülya Koçyiğit 12 Aralık 1947 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 1991 yılında devlet sanatçısı seçilmiştir. Türkan Şoray, Fatma Girik ve Filiz Akın ile birlikte Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncası olarak tasvir edilir. Koçyiğit İstanbul Atatürk Kız Lisesi'nde okurken şehir tiyatrolarında eğitim aldı. Üniversiteyi ise Ankara Devlet Konservatuarı Oyunculuk ve Bale bölümünde tamamladı. Kameralar karşısına ilk kez 1963 yılında Susuz Yaz filmiyle geçmiştir. Bu film Berlin Film Festivali ve Meksika Film Festivali'nde en iyi film ödülünü alarak dünya çapında büyük bir başarı göstermiştir. Şimdilerde 76 yaşında olan oyuncumuzun Gülşah Alkoçlar adında bir kızı bulunmaktadır. Oya Aydoğan. Oya Aydoğan 10 Şubat 1957 yılında Erzincan'da dünyaya geldi. Ortaokulu ve liseyi Fransa'da tamamladı. Henüz ilkokul yıllarında iken oyunculuk hayali kuran Aydoğan 1975 yılında Alev Gün adıyla bir güzellik yarışmasına katıldı ve birinci oldu. Fakat ailesinden gelen baskılar nedeniyle ödülü iade etmek zorunda kaldı. 1976'da Ses dergisinin düzenlediği 8 Sinema Artisti yarışmasında birinci, Banu Alkan ise dördüncü oldu. Aynı yıl ilk başrolünü Deli Şahin filminde Cüneyt Arkın ile paylaştı. 1978 yılında Ertem Eğilmez yapımı Neşeli Günler adlı filmin oyuncu kadrosuna dahil edildi. 12 Eylül darbesi döneminde öne çıkan, içinde erotik unsurlar da barındıran arabesk kültürün etkisindeki filmlerde roller aldı. Oya Aydoğan henüz 59 yaşındayken 15 Mayıs 2016 yılında hayatını kaybetti. Oyuncumuzun Gurur Aydoğan adında bir oğlu bulunmaktadır. Itır Esen. Itır Esen 17 Aralık 1956 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Seslendirme sanatçısı Hayri Esen'in kızıdır. Fotomodellik yaptığı dönemde Milliyet Gazetesi'nin ek dergisinin kapağında bir fotoğrafı yayımlandı. Aşk-ı Memnu adlı dizide Nihal karakterini canlandırdı. Sinemacı Yavuz Turgul'la evlendi. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. 2001 yılında TRT1'de yayınlanan ve başrolünü Zuhal Olcay'ın oynadığı Yeditepe İstanbul adlı diziyle Türk sinemasına 23 sene sonra geri döndü. 2007 yılında Hülya Koçyiğit'in başrol oynadığı Aşk Eski Bir Yalan dizisinin senaristliğini üstlendi. Oyuncumuzun Nisan Turgul adında bir kızı bulunmaktadır.
Kartal Tibet. Kartal Tibet 27 Mart 1939 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Yaklaşık 200 film ve dizide oyuncu, yönetmen ve senarist olarak yer aldı. Sinemadan önce çizgi roman uyarlamaları olan Karaoğlan ve Tarkan Macera filmlerinde başrol oynadı. İlk kez 1977'de Tosun Paşa filmiyle yönetmenliğe başlayan Tibet, 20'den fazla Kemal Sunal'ın başrolde yer aldığı 56 film çekti. Ayrıca Davaro, Şenur Şaban ve Şabaniye gibi filmlerin senaryosunu yazdı. Türk sinemasına katkılarından ötürü 2002 yılında Altın Portakal Film Festivali Yaşam Boyu Onur Ödülüne layık görüldü. 1 Temmuz 2021 yılında 82 yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Oyuncumuzun Kanat Tibet ve Kumru Tibet adında iki çocuğu bulunmaktadır. Cüneyt Arkın. Cüneyt Arkın 8 Eylül 1937 yılında Eskişehir'de dünyaya geldi. 1963 ve 2021 yılları arasında 330 sinema filmi, dizi ve tiyatro oyununda yer aldı. Arkın, Türkan Şoray, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Filiz Akın ile çevirdiği birçok aşk filminde başrolünü paylaştı ve yakışıklı can rollerine hayat verdi. Cüneyt Arkın, Malkoçoğlu, Kara Murat ve Battal Gazi gibi birçok tarihi filmde yenilmez kahraman filmlerin iyi kalpli, yiğit direnişçisi, yardımsever ve adaletli karakterlerini canlandırdı. Aralarında Deli Şahin, Dünyayı Kurtaran Adam, Gırgır Ali ve Son Kahramanlar gibi birçok filmin senaristliğini ve yönetmenliğini üstlendi. Usta oyuncu henüz 85 yaşındayken hayatını kaybetti. Oyuncumuzun Murat, Filiz ve Kaan adında 3 çocuğu bulunmaktadır.